Merhaba. Eğer sen de kısa sürede para kazanmak istiyorsan bu video tam senin için. Günde 1-2 dakikanı harcayarak nasıl gelir edilebileceğini size göstereceğim. İyi seyirler. Bugün görev yaparak para kazanacağız arkadaşlar. Sitemizin ismi kazançlıgörev.com. Sitemizin arayüzü böyle. Nasıl size şimdi kayıt olunacağını göstereceğim. Aramıza katılmak için hemen kayıt ol var. Oraya basıyoruz. Kayıt ol. İsim, soy isim, kullanıcı adı, e-mail adresi, şifre, şifrenizi tekrar giriniz. Buraya referans kodu arkadaşlar. Ben size yandaki referans kodumu görüyorsunuz. Solda ya da sağda. Veya hiç fark etmez arkadaşlar. Ben açıklama kısmında referansımı vereceğim. Oradan kayıt olursunuz. Yani siteye gelmeden de kayıt olabilirsiniz. Burada ben robot değilime basıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Benim üyeliğim olduğu için ben direkt giriş yapıyorum. Abi arkadaşlar sizin e-mailiniz falan onaylı olması gerekiyor yani. Sizin e-mailinize doğrulama falan geliyor ya da cep telefonunuza. Cep telefonunuzu yazmanız gerekiyor. Cep telefonunuza onaylama kodu geliyor. Oradan siteye girebiliyorsunuz. Zaten bir daha SMS doğrulama yaptıktan sonra sizden bir daha SMS doğrulama istemeyecektir. Görev işlemleri var arkadaşlar. Burada detaylarım var. Buraya basınca toplam bakiyenizi görebiliyorsunuz. Tamamlanan görevleri görebiliyorsunuz. Tabi sizin tamamladığınız görevler. Burada da bekleyen görevler. Burası bekleyen görevler arkadaşlar. Siz admine görevleri gönderince bir tane görev yapın. Mesela burada diyecek ki beklenen görevler bir adet yazacak. Çünkü daha admin mail ne onaylanmış ne onaylamamış ne de bakmış. Zaten onayladığında burada yazıyor. Şu anda 22 adet. Onayladığında 23 adet olacak. Ve bakiyeme de işleyecek. 10 kuruş, 20 kuruş, 1 TL, 50 kuruş. Burada arkadaşlar görev işlemleri var. Burada yeni görevler var. Yeni görev gelince burada gözükecek arkadaşlar. Ben hepsini yaptığım için gözüküyor. Admin Bey arkadaşlar sürekli olarak günde en az 3-4 tane görev ekliyor. Bu hiçbir sitede görmediğimiz bir şey arkadaşlar. İstiyorsanız gidin diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Şu ana kadar günde hiç 3-4 tane atan yok arkadaşlar. Yani günde 1-2 tane atıyor, alıyorlar direkt yani bizi. Burada görev işlemlerine katıldığım görevler var. Burası çok önemli arkadaşlar. Mesela siz görev yaptığınızda buraya gelip bakabilirsiniz. Benim görevim onaylandı mı, onaylanmadı mı? Ben bu görevi yaptıysam nasıl görebilirim diyorsanız burada bakabilirsiniz. Burada katıldığınız görevleri görüyorsunuz. Benim bayağı bir görevim var. Görüyorsunuz. Tabii ben bu siteden ödememi aldım. Çok kolay ödemeler yani. Bir de sitenin verdiği görevlere göre parası da güzel yani. Mesela SMS onaylı bir siteye kayıt oluyorsun 15 kuruş. Yani o yüzden size diyorum.
Günde 1-2 dakikanızı ayırarak para kazanabilirsiniz diye. Burada görev de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu görev ekleme nedir diyorsanız, mesela benim şu anda bakiyem arkadaşlar 1 TL oldu tabi diğer görevleri yaparak. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, görev ekleme bölümü var. İstiyorsanız kendi sitenizin reklamını yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız Instagram reklamını yapabiliyorsunuz. Instagram takipçinizi artırabilirsiniz bu siteyle. İsterseniz YouTube abone de yapabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiye ederim arkadaşlar bu görev ekleme yerini. Mesela diyorsunuz ki ben şu anda benim 1 TL bakiyem var. Mesela bunu 20 TL 30 TL isterseniz de 1 TL de yapabilirsiniz yani. Burada görev ekleye basalım arkadaşlar. Burada görev başlığı ne diyelim? YouTube abone mesela. Instagram takipçi. TikTok da var arkadaşlar. İsterseniz TikTok takipçi artırabilirsiniz. Burada kapasite başlığı arkadaşlar 50 kuruş ödüyorsunuz ve minimum kapasite 5 adettir. Burada kategori seçiyoruz arkadaşlar. TikTok var, WhatsApp var, Twitter, Telegram. İstiyorsanız bir tane Telegram grubunuz vardır. Orada abone veya kullanıcı artırmak istiyorsunuzdur. Yandex var, Gmail var. Gmail dediği de arkadaşlar. Galiba Gmail mi ne alıyorsunuz? Burada Trendyol var, Zomato var. Yani var da var arkadaşlar. Yani mesela sizin bir Google Play'de uygulamanız vardır. O oyununuzu tanıtmak istiyorsunuzdur. Buraya geliyorsunuz, Google Play diyorsunuz. İşte diyorsunuz ki bu oyunuma 5 yıldız verip güzel yorum yazana 10 kuruş mesela. Zaten orada belirliyorsunuz kaç kuruş vereceğinizi. Görev kapasitesi mesela 100 yapalım arkadaşlar. 100 kişi 50 TL, 1000 kişi 500 TL. Yani kazançlar iyi mesela bir kişi yaparsanız 2 kişi 1 TL, 3 kişi 1,5 kişi de. Galiba her kişi başına arkadaşlar 50 kuruş. Galiba bu değişiyor. Bilmiyorum, bakayım. Hayır, değişmiyor arkadaşlar, fiyatlar sabit. Burada da istiyorsanız web site yorumu var arkadaşlar. Burada web site referansla kayıt var. Google haritalar arkadaşlar, sizin mesela bir yeriniz vardır, lokantanız filan. İşte diyorsanız yorum ne işe yarayacak? Google haritalarda arkadaşlar siz mesela bir şey arıyorsunuz, lokanta. Yani o yere daha yeni gitmişsiniz, lokanta arıyorsunuz ve yazıyorsunuz ki mesela ben Antalya'ya tatile gittim. Antalya'da olan lokantalar mesela diyorum. Orada haritaya girince arkadaşlar sizin yeriniz en üstte çıkabilir. Tabi bu yorumların şeyine göre değişiyor. 5 yıldız veren kullanıcılara 1 yıldız veren, mesela biri size 5 yıldız verdiyse arkadaşlar sizin Google haritalarda daha öne çıkıyorsunuz. Burada işte diyorsunuz YouTube kanalıma abone olun. Kanaldan çıkarsanız zaten admin bir şeyler de yazacak. Bu kanaldan çıkarsanız hesabınız banlanır filan. Gelip zaten bakarsınız buralara arkadaşlar. Burada görev ekleyebiliyorsunuz. Eklenen görevlerin durumu var arkadaşlar. Burada eklediğiniz görevleri görebiliyorsunuz. Burada bakiye yükle var. Bakiye yüklemeyi mesela IBAN var. Bilmiyorum Papara'da var mı bilmiyorum ama.
Burada ödeme talebi var. Ben bu sitede ödeme talebimi aldım. Size de tavsiye ederim yani. Dakikasında geldim. Bir saat bile falan da sürmedi yani. Burada minimum çekim tutarı 10 TL'dir. Burada referans sistemi var arkadaşlar. Burada referans sistemi nedir diyorsanız arkadaşlarınızı davet ederek ondan %10 komisyon alıyorsunuz. Referansınızla kayıt olan kişileri görebiliyorsunuz. Kaç kişi var, kaç kişi görev yapmış. Görevleri yap, para kazan, kazançlı görev. Şu anda ben toplam referansım hiç olmadığı için 0 YTL gözüküyor. 0 TL. Burada arkadaşlar destek talebi var. Mesela diyorsanız ben bu görevi yaptım, doğru yaptım ama niye onaylanmadı? Bunu işte görsel olarak iletebilirsiniz. Admin Bey daha gerekli işlemleri yapar. Daha bakar sizin görevinize. Bakar sorunu ne? Burada arkadaşlar, burada sıkça sorulan sorular var arkadaşlar. Buraya gelip okuyabilirsiniz yani fazla bilginiz yoksa. Burada WhatsApp destek var arkadaşlar. Buraya gelip destek hattından bir sorunuz varsa adminle konuşabilirsiniz. Ben tabi buraya blurlayacağım arkadaşlar. Adminle gelip konuşabilirsiniz. Yani mesela bir sorununuz vardır. Gelip konuşabilirsiniz. Buraya gelince arkadaşlar 3 noktaya basınca size göstereyim. Burada zaten görevler gözüküyor. Şu 3 nokta üst üsteye basınca arkadaşlar burada detaylar var. Profil ayarlarınızı değiştirmek istiyorsanız, mesela telefon numaranızı değiştirmek istiyorsanız oradan gidebilirsiniz. Burada duyurular var arkadaşlar. Size tavsiyem burayı 3 günde gelip bakmanız arkadaşlar. Admin Bey bazen duyurular yapıyor işte. Bazen sunucuda bakım olabiliyor, bazen sorun olabiliyor. Burada benim girişlerim var. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Aşağıda sitenin kayıt olma linki olacaktır yani. Oradan gelip bakabilirsiniz.